Samet Çayır, Fanatik.com.tr. İlk yarıda özellikle çok iyi değildi Fenerbahçe. Özellikle hücumda ikinci topları almakta zorlandı. Bu da Alanyaspor'un sürekli kontratak yakalamasına sebep oldu. Bunun sebepleri bireysel mi yoksa organizasyonla mı alakalı? Bir İrfan Can Eğribayat'ı sormak istiyorum. Maç öncesinde mental olarak %100 hazır olduğunu düşünüyor muydu bu maçı ve şu anda soyunma odasındaki durumu nasıl? Teşekkürler.
So he asked two questions. First one is that in the first half, Fenerbahçe was not very well, couldn't win the second balls, and that's why Alanyaspor had a lot of counter-attacks. What were the reasons behind that? Was it individual or was it because of the team organization? And the second question is that do you think that goalkeeper İrfan Can was 100% mentally ready before the game, and how is he now?
Yeah, the first half, I think that the first 10-15 minutes was okay, was not special what we played, but I think that we have to score. We need the first goal especially against this kind of teams that play on counter-attacks. Our team has a lack of self-confidence, and this you felt especially after the goal. I think that after the goal, a negative event is already enough to break the rhythm, to create some question marks in the head of the players. And this is not possible because this is football. It can happen that you concede a goal, but then it's important to continue. So we took the first half to find, let's say, again, safety. We lost many balls, too easy. So if you want to play a certain way, very important is always when you want to dominate, to create chances, is to avoid the counters. So rest defense is one opportunity. Counter pressing is a second opportunity. Shot on targets, score the goal is the best, avoiding counter-attacks. And all these kind of things we were not able to create. So the game was clear. They want just counter-attacks, and we were not able to control it. The second half was different. I think the second half we started well, we started fantastic. We made this turnaround. It was not easy mentally. And then you can't concede this goal because of many things. Let's not speak about the technical error of our goalkeeper, but let's say you can stop, you must stop crosses. You must defend higher. We can't get deep. So we must continue pressing and trying to score the third goal. And also in the center, we must clear the ball. It's not possible that there is one man free. So you see, I always try to be honest, to be straight, and to analyze everything, not just the goalkeeper. Now, of course, you can imagine he is really down, and we have to stick together. You know, that's very important. A team is team, and we have to push him again high.
Aslında ilk 10-15 dakika iyiydi. Belki o çok istediğimiz kadar iyi ve özel bir oyun sergileyemedik ama girmiş olduğumuz pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle bu tarz kontra atak oynayan takımlara karşı ilk golü atmalıyız, atmamız gerekiyor. Ama gözüken bir şey de var ki takımda özgüven eksikliği var şu anda ve gol sonrası, ilk golü yedikten sonra zaten bunu hemen hissedebiliyorsunuz. O negatif bir olay bir anda takımın bütün ritmini kırabiliyor ve kafalarda, oyuncuların kafasında soru işareti yaratabiliyor ama bunun mümkün olmaması gerekiyor. Çünkü futbolda böyle şeyler olur, gol yiyebilirsiniz ama gol yediğiniz zaman da devam etmeniz gerekiyor. Ondan sonra zaten çok basit ve çok fazla top kaybı yaptık. Eğer belli bir oyun sergilemek istiyorsanız saha içerisinde oyuna domine etmek istiyorsanız, pozisyonlar üretmek istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken şey kontratakları engellemek. Bunun için de yapmanız gereken şey atak yaparken arkada iyi pozisyon almak. Başka bir bu kontraları engellemenin başka bir yolu da top kaybı sonrası yapılan kontra presleri yapmanız lazım. Ya da en iyi ihtimalle bu kontraları engellemek için şutlarınızda kaleyi bulmalı, hatta bunu gole çevirmeniz lazım. Ama bu saydıklarımı bugün bizler takım olarak yapamadık. Aslında oyun çok netti. Onların yapmak istedikleri şey kontra ataklardı ve biz de bu kontra atakları kontrol edemedik. İkinci yarıda daha farklıydı. İkinci yarıya iyi bir başlangıç yaptık ve mental olarak kolay olmasa da maçı çevirmeyi başardık. Ama bu şekilde bir golü yememeniz gerekiyor son dakikada. Kalecinin yaptığı teknik hatayı konuşmayalım. Bundan bahsetmiyorum ama o dakikalarda artık ortayı engellemeniz gerekiyor. Daha önde savunma yapmanız gerekiyor. Daha şiddetli baskı yapmanız gerekiyor. Üçüncü golü aramanız gerekiyor. Eğer orta yapıldıysa da ortada o ortayı uzaklaştırmanız gerekiyor. Öyle boşta bir oyuncunun olmasının mümkün olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben dürüstçe her şeyi açıklamaya çalışıyorum. Sadece kaleci penceresinden bakmıyorum. Tabii ki tahmin edersiniz ki şu anda çok modu düşük kendisinin ama bizim birlik olmamız gerekiyor ve hep birlikte birbirimizi yukarı tekrardan çekmemiz gerekiyor.
Gürkan Bey.
NTV Gürkan Ak, özgüven sorununa değindi. Takımın 2-1 öne geçtikten sonra savunma yapmasında da yine bu özgüven faktörü önemli bir konu mu? Bir de hafta sonu seçim var. Yönetimin değişme ihtimali var. Bu takım üzerinde bir konsantrasyon eksikliği yaratıyor mu? Hem kendi açısından hem takım üzerinden değerlendirebilir mi? Teşekkürler.
So he also asked two questions. First one is that you mentioned about the lack of self-confidence in the team. Today, when the team was winning 2-1, the team dropped back a little bit. Do you think that it is because of lack of confidence? And the second question is that the presidential elections are coming up this weekend. Do you think that this also might have created a little bit lack of concentration in the team and maybe you as well? So how did it affect the team? What is your opinion?
No, we are completely focused on football, completely. So we work now for, I think, 6 days in a row with the team. We had this game against Trabzon that we analyzed and we prepared for this game. Honestly, we had no time to think about something else, just football. Yeah, we dropped. I think, honestly, I have to see the situations, why we stopped pressing, because the opponent didn't change anything in the shape. In the second half, we started to press with a 4-3-3 to be really man on man on this 3-2 build up from the opponent. And I think it fits. It fitted from the very beginning of the first half, second half, sorry. So you saw that we really can press high. We had to shuffle with the fullbacks. No, I think it's probably also at the end the lack of power, to be honest, because in some situations you felt that our first row was not able to press anymore, and then you automatically you drop. There is enough that one player is not pressing, the second player can't go. And then it's like a chain reaction, let's say. And this is a pity because you had this kind of switch after you didn't score a penalty, after you are 0-1 behind, many things happened, and you showed good character, really good character, really good football in the second half. And it's a pity to lose these 2 points then at the end.
Bizler tamamen sadece futbola odaklandık. Zaten 6 gün üst üste çalışmalarımızı takımla sürdürdük ve bu 6 gün içerisinde de Trabzon maçını oynadık. Sonrasında o maçı analiz ettik ve bu maça hazırlandık. Dolayısıyla bizim kafamızda başka hiçbir şey yoktu. Sadece futbol vardı. Evet, birazcık geriye çekildik ikinci yarıda. Neden baskı yapmayı bıraktık? Çünkü rakip pozisyonunu da değiştirmemişti aslında. Biz ikinci yarıya 4-3-3 şeklinde baskıya gittik. Rakip geriden oyun kurarken adam adama baskı yaptık ve aslında bunu da çok iyi oturduğunu ve çok iyi işlediğini düşünüyorum ikinci yarıda. Gördüğünüz gibi bunu yaptığımız zaman takım olarak çok iyi bir şekilde önde baskı yapabiliyoruz. O zaman neden geri çekildik? Bunda birazcık güç eksikliğinin de olmuş olma ihtimali var. Çünkü bazı anlarda şunu gördük. En öne attığımız, ilk attığımız baskı yapamadı. Baskı yapamadığınız zaman da takım doğal olarak geri çekiliyor. Bir oyuncu basmadığı zaman o zaman ikinci oyuncu da baskıya gidemiyor. Bu şekilde zincirleme bir etki oluyor. Ama maça bakacak olursak bence yazık oldu. Çünkü bütün bu olanları düşündüğümüz zaman hem penaltı kaçırdık hem 1-0 geriye düştük. Onca olan şeye rağmen aslında çok güzel bir karakter sergileyip iyi bir şekilde maçı çevirmeyi başarmıştık. Dolayısıyla bugünkü kaybettiğimiz 2 puanı yazık olarak görüyorum.
Son soru.
Fatih Emre Arslan, Demarke. Hocam, 90 dakika boyunca sağ kenarında tutkunuzu gördük. Oyuncularınız kadar enerji verdiniz kenarda. Takımınızdan da beklentiniz tam olarak 90 dakika boyunca bu bağlılık ve enerji mi?
So we saw that you also spent a lot of energy on the bench as much as your players did. So is this what you expect from your team, commitment and giving maximum energy?
Yeah, of course, spirit, especially in difficult situations, because the situation was difficult because we created the situation. So normally there is no reason to be nervous. We won my first game. We play at home. This stadium is just amazing. So always from the very beginning, and we have to keep it. It's our job to keep this atmosphere positive by scoring goals, I think. Even if the first half, it's true, huh? We conceded a lot of counters, but we can score 3 goals. We must score. With the quality we have, we must score 3 goals. And then you have, yeah, easy game. Absolutely easy game. Even if you don't score 3, at least 1 that we are leading. But with the first counter, they put it inside and it's difficult. So it's a little bit of the situation. Yeah.
Tabii ki de benim aslında beklediğim şey sahaya o ruhu yansıtmak. Özellikle saha içerisinde zor anlar yaşadığımız zaman. Evet, bugün saha içerisinde pek çok zorlukla karşılaştık. Ama buna zaten sebep olan bizdik. Gergin olmamız için hiçbir gerekçe yoktu. İlk maçımızı kazanmıştık birlikte, evimizde bu harika stadyumda oynuyoruz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey bu pozitif havayı devam ettirmekti. Bunu da nasıl yapabilirdik? Goller atarak. İlk yarıda evet, belirtmiş olduğunuz gibi rakip çok fazla kontra atak yaptı. Ama biz de ilk yarıya baktığınız zaman 3 gol atabilirdik. Özellikle takım içerisindeki sahip olduğumuz kaliteye baktığımız zaman bu golleri atmamız gerekiyordu. Eğer atmış olsaydık zaten maç çok kolay olurdu. Üçünü birden olmasa da en azından bir tane gol atıp 1-0 öne geçseydik çok farklı olabilirdi ama rakip yapmış olduğu ilk kontrataktan golü buldu. Bu da bizler için durumu zorlaştırdı. Maçın geneline bakacak olursak durum bizim için bu.
İyi akşamlar, teşekkür ediyoruz.
Thank you, coach.
Teşekkür. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.